Nuh Peygamber, Nuh Peygamber, ona ikinci Adem derler. 950 sene yaşadı, insanları İslam'a çağırdı. Mühürlü kalpler kulak tıkadı, büründü elbiseye ayak diretti. Emir gelince gemiyi yaptı, fışkırdı sular ateş içinde. Nasipsiz hanım oğlu ile iman etmedi gelmedi gemiye. Kibirden gelmem dedi, kibirden gelmem dedi. Dalgalara gömülüp gitti, dalgalara gömülüp gitti. Gemi ise üç kat idi, gemi ise üç kat idi. Birinci katta hayvanlar vardı, ikinci katta kuşlar vardı, üçüncü katta insanlarındı. 80 Müslüman bindi gemiye, şükür ederek Rablerine. Alem geçmiş gemi içinde sular çekildi. Mevlam gemiye, ey toprak suyunu yut, ey gök suyunu tut, ey toprak suyunu yut, ey gök suyunu tut. Gemi oturdu Cudi dağına, kondu erzak yemek kabına. Günlerden aşureydi yapılan aşağı aşurelendi. O koca gemi hep gitti, selam edip dua ileydi. Bismillahirrahmanirrahim ve Musa inne Rabbi le gafurur rahim. Ne biliyorum? Günlerin efendisi.